Burası işte okul. Ahmet Bileydi İlkokulu. Burası böyle Güllü'ye çıkan sokak. Binamız bu. Proje bu. Dairemiz bu, kapalı kepenkin üstü, cam balkonun altı, birinci kat. Burada şöyle bir otopark girişi var. Şöyle bir bahçesi var.
Dışarıdan çekilmeyecek değil mi?
Burası girişi. Burası şöyle binanın önden görünümü, yandan. Buradan okula geldiğim sokak. Proje köşede yani. Burası okulun sokağı. Şöyle. Bu. Buradan Bahçeli'ye. Burası Bahçeli ana caddeye çıkan mesafesi. Burası Bahçeli ana cadde. Buradan sola dönünce lambalardan sol köşe işte şurası Bahçeli yolu. Burası Bahçeli yolu. Buradan sola dönünce şu projenin yan tarafındaki kalan ev. İşte şu dışarıda montolaması yapılan yanın yanında kalıyor. Şurada karşısında tam bir şey var. Park var. Ana caddenin önünde, tam binanın önünde park var. Dairemiz burada işte. Etraf böyle.